Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Evet baba, Lunox aldık.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Lunox baba boynuma dola.
Hepsini ez ve geç.
Takımda Harley, Leslie, Lunox, Goni, Kaja.
Minyonlar doldu.
Rakip takımda Kadete, Freya, Link, Melissa ve Gatotkaca.
Sonsuzluğun ezgileri asla dinmeyecek.
Şuraya bak. dört tane A P, ne kadar güzel değil mi agalar? Nice hocam diyorum işte. Word.
İlk kan.
Işık ve karanlık bir madalyonun iki yüzü gibidir. Düzen ve kaos hepsi eninde sonunda sessizliğe gömülecek.
Geride kal ve minyon kes. Takım arkadaşın katledildi.
Aga.
Toplan.
Mükemmel sessizliğe ulaşmak için seslerini kesmem gerekecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
İyi iyi. Ne kötü ne çok iyi.
Geride kal ve minyon kes. Düşman katledildi.
Ben neredeysem gelecek de oradadır. Aydınlan!
Düşman katledildi.
Manam yok lan. Bas geri. Manam olsa vallahi saldıracağım.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Manam yok Allah çarpsın.
Mükemmel sessizliğe ulaşmak için seslerini kesmem gerekecek.
Creative bir şekilde basa gideyim.
Kısa bir rüya seni hayal kırıklığına uğratabilir.
Haydi baboş. Toplan şuraya kanka.
Takım arkadaşın katledildi.
Düzen ve
Bir düşmanı katlettin.
Kanka.
ışık ve kar aydınlan.
Seri bir şekilde gitmek için var ya, her mücadele verdim yemin ediyorum ya.
Geri çekil. Geri çekil.
Sonsuzluğun ezgileri asla dinmeyecek.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Lan geber artık be.
Seri katil.
Allah Allah. Araba vuruyorum vuruyorum var ya, yemin ediyorum olmuyor ya. Hayır etti beni ya. Sarıyı kullanmayayım diye uğraştım.
Ben neredeysem gelecek de oradadır.
Asayı çekelim de. Ya da dur ya. Asayı çekelim aynen. Sinir etti beni herif ya.
Düşman katledildi. Saldır.
Aydınlan. Karanlık yaklaşıyor.
Aga be.
Katledildi. Geri çekil.
İstediğim gibi olmadı.
Harika oyun.
Gatot felaket hasar verdi bana. <clears throat>
Takımın bir kule yıktı.
Aa, kötü yakalandı.
Arkadaşın katledildi.
Alt koridor gidecek. O yüzden altı yetişmem lazım. Yürü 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 yürü.
Katledildi.
Mide sahip çık kanka.
Toplan. Düşman katledildi.
Kısa bir rüya. Karanlık yaklaşıyor.
Bir düşmanı katlettin. Kuleniz yıkıldı.
Mide sahip çıksa.
Geri çekil. Katletti.
Herif mide sahip çıkmıyor ki.
Sonsuzluğun ezgileri asla dinmeyecek. Aydınlan.
Bir düşmanı katlettin. İki de iki.
Düz vuruş alalım var onda.
Düşman katledildi.
Güzel.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Kana susamış.
Güzel. Beleşkil baldan tatlıdır. Agalar.
Eskiden Lunox oynaması çok zordu.
Işık ve karanlık bir madalyonun iki yüzü gibidir.
Yine az çok oynayabilirim. Şu üstü itelim de.
Geri çekil. Bir kuleyi yıktın.
Temiz iş.
Mükemmel sessizlik. Aydınlan!
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Düzen ve kaos hepsi eninde sonunda sessizliğe gömülür.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Karanlık yaklaşıyor. Aydınlan! Kısa bir yağmur hayal kırıklığına uğratabilir.
Oo bebeğim sen ne yapıyorsun ya? Ara beni, orada bulursun. Ara beni, öptüm seni, seni çok özledim. <laughs> Böyle bir şarkı vardı ya. Güzel güzel. Kankam bana kalır kaç. Kaç bana doğru.
Mükemmel sessizliğe ulaşmak için seslerini kesmem gerekecek.
Word.
Yıkıldı.
Karanlık yaklaşıyor.
Harikayım ya. Vallahi süperiz.
Takımın bir kule yıktı. Koridorları Takımın kaplumbağayı katletti.
Geliyorum.
Işık ve karanlık bir madalyonun iki yüzü.
Geliyor geliyor. Ne oluyor oğlum? Neyin kafasına yaşıyor lan?
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Oy, sarıyor kanka, şöyle bak.
Ben neredeysem gelecek de aydınlan.
İkide iki.
Sorry.
Güzeliz.
Düzen ve kaos hepsi eninde sonunda sessizliğe gömülecek.
Lan. Alsınlar onu ya.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Kutsal kristali çekelim, kan kanatlarını alalım sonra.
Geri çekil. Rakipsiz.
Mükemmel sessizliğe ulaşmak için seslerini kesmem gerekecek.
Devam ki kanka.
Aydınlan!
Thank you so much. Buraya geldi mi?
Yaklaşıyor.
Gördüm. Gördüm aga seni.
Takımın bir kule yıktı.
beş saniye var. dört saniye var.
Saldır!
Işık ve karanlık bir madalyonun iki yüzü gibidir. Aydınlan!
Efsanevi! Saldır! İki de iki.
Yaklaşıyor.
Aga be.
Seri katil. Geri çekil. Takımın bir
Ben çıkar kanka yeter. <clears throat>
Ben neredeysem gelecek de
Saldır! Efsanevi!
Al bunu da kanka.
oradadır.
Harikalar yaratıyoruz ya.
Susamış. Lord'la toplanın.
Bence Lord almamız lazım.
Lord'la toplanın. Toplan! Toplan! Takımın lordu katletti. Efsanevi! Takımın bir kule efsanevi!
Öldü lan adam. Adam öldü oğlum.
Kısa bir rüya seni hayal kırıklığına uğratabilir.
Saldır!
Ataşı aldım elime böyle böyle.
Takımın bir kule yıktı.
Düzen ve kaos hepsi eninde sonunda sessizliğe gömülecek.
Geliyorum bekle.
Aydınlan!
Lan! Naga be. Neyse onu aldık yeter. Saldır saldır. Vur lan manyak.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel güzel. Babalar harikaydı. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Öpüldünüz.